Zirvesinden mesajlar verdi. Önce diplomatik çabalar, temaslar üzerinden bir yorum istesem sizden. Ee, özellikle Afrika'ya kazan kazan ilkesiyle yaklaşmalı herkes gibi değerlendirmeleri var Erdoğan'ın. Siz nasıl okursunuz?
Evet İbrahim Bey, bu sene biliyorsunuz G yirmi zirvesi Güney Afrika'da, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde düzenlendi ve bu aslında şöyle tarihi bir önem taşıyor. Afrika kıtasında düzenlenen ilk G yirmi zirvesi oldu. Dolayısıyla iki bin yirmi üçten beri Afrika Birliği'nin de bir parçası olarak kabul edildiği G yirmide ilk defa Afrikalı problemler Afrika masasında Afrikalı çözümlere kavuşmayı bekledi. Tabii ki Türkiye de bu katılımcılardan bir tanesiydi ve önemli Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da önemli mesajları vardı. Fakat burada e, tabii diplomatik çözümler için özellikle herkesin elini taşına altına alması gerektiğini vurgulamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan ama e, bu G yirmi zirvesi aynı zamanda farklı bir ilginçliği de beraberinde getirdi. İlk kez Amerika Birleşik Devletleri'nin bu zirveye katılmadığını gördük. Ee, özellikle e, Donald Trump Evet, boykot etti.
Bir nevi boykot etti.
Donald Trump aslında bir nevi gerçekçi olmayan bahanelerle boykot etti. Bu da ilginçti. Çünkü Afrika Cumhuriyeti'nde özellikle beyazlara karşı bir ırkçılığın olduğunu, işte toprak reformu hususunda yanlışların yapıldığını söyleyerek belki de gerçekçi olmayan diye tanımlayabileceğimiz bahanelerle boykot etti. Biz buna alışkınız aslında. Bir süre önce de Nijerya'da biliyorsunuz terör örgütlerinin Hristiyanlara karşı bir savaş başlattığını söylemişti ama ortada öyle bir şey de yok. Dolayısıyla Amerika'nın bu tutumu aslında Kuzey, Güney ittifakları hususunda, yani global kuzey ve global güney olarak tanımlayacağımız hususlarda rahatsızlığı da beraberinde getirdi. Şimdi tabii bir yandan Donald Trump aslında Çin ve Rusya'yla özellikle diplomatik ve ekonomik savaş yürütürken bir yandan da gelişmekte olan ülkeleri, G yirmi katılımcıları da dahil buna, aslında Çin'in ve Rusya'nın tarafına itmiş oldu. Dolayısıyla Amerikan dış politikasında da bunun çok hoş karşılanmadığını görüyoruz. E tabii G yirmi zirvesinde e, ne oldu diye bakarsak aslında alışılmışın dışında bundan önceki zirvelerde bizim gördüğümüz şey hep şuydu. Başlıklar ortaya gelir, bu başlıklar üzerinden tartışmalar olur, büyük güçler bazı başlıklara itiraz eder ve ikinci günün sonunda, zirvenin sonunda zar zor bir taslak çıkardı ortaya. Fakat bu zirvede, Güney Afrika'da olan bu zirvede e, muhtemelen A B D'nin de olmamasından kaynaklı, çünkü büyük güçlerin çatışmasının olmadığı bir zirveydi. Daha ilk günden başlıklar belliydi ve e, bu bildirinin imzalanacağı da belliydi ki e, G yirmi zirvesi ilk kez Amerika imzasının olmadığı bir şekilde imzalandı. Ee, özellikle Amerikan kamuoyunda dış politikada e, bunun bir başarısızlık olduğu ve hayal kırıklığı e, oluşturduğuna değinildi. E, ama e, şöyle bir husus var. Aslında G yirmi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da özellikle eşitlik vurgusuyla e, katıldığı gibi e, bu e, Refahtan payını alan, ekon-, dünyadaki ekonomiden gerekli payı alan gayri safi milli hasılası yüksek kuzey ülkelerinin, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Kanada, Kanada gibi, Avrupa Birliği ülkeleri gibi, e, ülkelerle aslında e, güney ülkeleri, yani bizim kalkınmakta e, olan ülkeler diye sunduğumuz ama aslında üretimi gerçekleştiren, dünyadaki ekonominin üretimini gerçekleştiren fakat karar mer-, mercilerinde söz hakkı olmayan, e, ülkelerin arasındaki eşitsizlik nasıl giderilir zirveleri aslında G yirmi zirve-, zirveleri. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da verdiği e, mesaj çok önemliydi. Çünkü şöyle bir e, cümle söyledi. Kimseyi geride bırakmadan kapsayıcı büyümeden bahsetti. Bu aslında daha önce de bahsetmiş olduğu Dünya beşten büyüktür'ün e, bu G yirmi zirvesinde bir daha e, tekrarlanması. Çünkü e, gerçekten bu
Peki Sayın Küçükaltan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadelerinde biliyor ki dünya ekonomisi çok ciddi yara aldı bu içinden geçtiğimiz süreçlerde. Hani Covid'den bugüne gelen süreçte Türkiye de bundan etkilendi elbette diyor ama hani bu yaraları tamir etme yönünde G yirmide bir beyan var mıydı size göre? Bu yani G yirmi ülkeleri nasıl bir yol haritası belirlediler?
Şimdi şöyle, belli başlıklar üzerinden e, bu bildiriler imzalandı. Fakat biz G yirmi veya diğer uluslararası organizasyonlarda maalesef bugüne kadar şunu göremiyoruz. Bu bildiriler imzalanıyor fakat e, uygulamaya geçişte, uygulamaya alınmada büyük problemler yaşanıyor. Kaldı ki e, yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'nden de bahsetti. Artık işlevsiz olduğuyla alakalı. Dolayısıyla bu zirvede de alınan kararların uygulama aşamasına ne kadar döküleceği soru işareti. Ama eğer uygulanabilirse, çünkü e, özellikle küresel ticaretin tedarik zinciriyle alakalı e, önemli hususlar konuşuldu. İklim kriziyle alakalı e, konular konuşuldu. Özellikle e, fakir e, ülkelerde borçlarını ödeyemeyen ülkelerin borçlarının tekrar yeniden yapılandırılması gibi hususlar konuşuldu. Eğer bunlar üzerinde e, mutabık kalınan noktalarda adımlar atılabilirse, ki dediğimiz gibi çok önemli bir nokta, Amerika Birleşik Devletleri'nin olmadığı e, bir bildiriye imza atıldı ki bu şunu gösteriyor: artık dünya dünya siyaseti e, A B D olmadan da kendi başına bazı kararlara imza atabilme iradesini göstermeye çalışıyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Çünkü önce biliyorsunuz Macron'un da böyle bir ifadesi vardı, artık e, Avrupa Birliği olarak e, Amerika Birleşik Devletleri olmadan da bazı adımları atabilmemiz gerekiyor diye. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, hem bu küresel ticaretten bahsetti hem de özellikle Filistin meselesini gündeme getirdi zirvede. Bu da çok önemliydi çünkü e, Filistin meselesinde özellikle Gazze'deki e, savaşın sona ermeden ve Filistin'in özgür olması olmadan küresel bütün problemlerin de çözülemeyeceğine dair bir cümlesi vardı. Bu ilginçtir çünkü biz ee, özellikle Afrika araştırmacıları olarak seksenlerde, özellikle seksen dörtte, seksen beşte bu kıtanın önemli isimleri olarak gördüğümüz işte Thomas Sankara gibi, bin dokuz yüz doksan yedide Nelson Mandela gibi isimlerin aslında benzer noktaları hep söylediğini görüyoruz. Yani Filistin'de barış olmadan biz kendimizi kazanmış sayamayız gibi cümleleri. Dolayısıyla Erdoğan'ın bu cümlesi de çok önemliydi ve aslında şunu gösteriyor. Biz Dünya siyasetinde yıllar boyunca, on yıllar boyunca aynı problemleri e, konuşuyoruz maalesef. Fakat birileri de aynı problemlere çözüm olmak için çözüm önerilerinde bulunuyor. Aslında bu zirvede onlardan biriydi diyebiliriz.
Peki.